Süreniz başladı. Direkt birbirinize mi daldınız? Bardaksız.
Zarar ver Zeynep.
Bir tane, bir tane.
Ortaya dağıldı.
Harikasın.
Yanlış koydu sayın bize.
İçinden alamazsınız.
Hayır. Hayır. Ters koydum. Ters koydum. Çapraz koydum. Hocam. Hocam araba gitmiyor.
O benim sorunum değil. Alıp tamir edebilirsin.
Araba durdu.
Alıp tamir edebilirsin.
Zeynep, Zeynep hadi. Arabalarla şu an. Hocam elle müdahale var mı?
Şase yaptı, şase yaptı.
Hocam elle müdahale var mı?
Tabii tabii alın köşenize dönün.
Şase yaptı. Şase yaptı.
Hayır.
Şase yaptı, şase.
Ne oldu?
Şase yok, balon.
Bir dolan bu.
Tamam, çek.
Buralar.
Düşürdü. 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 Alparslan de düşürdü. Alparslan yavaş.
Bardakları hep düzeltin. İçine koyun.
Alparslan yavaş. Yuvaya koyma. Ya gidin.
Ya
Daldı daldı size.
Dalsana engel ol. Niye gidiyorsun?
Ya. Alparslan sal sen yumurta götür onlara.
Ha, onu götür.
Al çal bardağını, çal bardağını, çal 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 çal.
Onu götür. Ha. Onu götür.
Harika.
Tamam.
Evet.
Ne yemeyin.
Sonra düzeltirsin, devam et, saldır.
<laughs>
<laughs>
Alparslan onu da sok direkt engelle arabaya. Hayır git sonra
Zeynep düşürüyorsun.
Alparslan çok başa dönecek gibisin.
Hocam içerideki bardağı alın. Alparslan. Tamam. Düşürmemeye dikkat et. Alparslan çalarlar.
Alparslan ikisi biri dışarıda. İkisi de
Zeynep bak biri bir dışarıda çalabilirsin.
Yok hocam.
gelene kadar soktuk.
Sokma. Hala çizgiye değil ama bir tanesi.
Ya Alparslan sen Alparslan hepsini.
Tamam. Çal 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 ez onu.
Anla.
Gidi. Ya hocam geri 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 geri.
Gitti kurtardı, devam.
Geri. Zeynep dal dal.
Yine gitti. Alparslan yine gitti.
Alparslan şöyle git o zaman.
Arabalarla dal. Hocam götüremiyor.
Yaklaş.
Siz karışmayın. Onun takımı var.
Arabalarını almasınlar.
Alıp başlangıca dönebilirsiniz.
Sen götüremiyorlar. Öğretmenim şey bu araba götür. Almak götürmeleri daha çok. Geç kenardan. Hadi biraz daha. Aa, geri geri geri. Hadi. Yaparsın. Aha. Geri çek. O kadar çok yapma. Ya bizimki hareket etmiyor. Tamam. Boş ver. Zeynep boş ver. Devam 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 devam. Hadi Zeynep.
Motorlarını bozun.
Ama çek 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 çek. Dur biraz. Hayır ya.
Tamam, çıkar hepsini.
Üç bardak var.
Zeynep
Bir tanesi gidiyor hadi.
Aha gitti.
Bir tane bardak mı gidiyor? Evet. Düzgün. Yavaş yavaş yavaş. Düşürme.
Zeynep düşürdü.
Öğretmen Zeynep düşürdü.
Düşürdü. Zeynep düşürdü.
Zeynep ne yapıyor?
O da kutuyu boşalt.
Ya benim arabam hareket etmiyor ya. Kendi sorununuz. Arabanızı kontrol edin.
<coughs> Seninki çalışmaz aynı söyleyecek miydi bakalım Zeynep?
Hadi Zeynep.
<laughs>
Hadi. Zeynep hadi.
O da yavaş.
Zeynep yavaş.
Zeynep bu arada
Hızlı bir arabaydı. Güzel yere mükemmel girdi.
Hadi Alparslan. Çalışmıyor mu?
Hadi Zeynep.
Öğretmenim ben yumurtanın tarafındayım.
Öğretmenim ben bardak tarafındayım.
Sana ne?
Hocam bardaklar hep devriliyor.
Ya hocam.
Onlardan gidiyor ama hocam bardaklarda sıkıntı yok.
Ben kim kazanırsa Alparslan.
Onlar düşünce bardaklar kazanmaya devam ediyor.
Bizim değil.
Hadi.
Şase yapıyor.
Bardakları tutuyor.
Ben evet bardaklar tutuyor. Zeynep ben beyaz bayrağım.
Al devam et. Beyaz bayrak.
Hadi Zeynep.
Beyaz bayrak.
Hayır orada.
Taraf.
Sol taraf. Sağ sağ sağ.
Salın sağ sağ sonra sola.
Alparslan yavaşla yavaşla.
Ya hocam salın.
Geri git.
Zaten banta değiyor, rahat ol.
Ha, tamam geri geri geri
Tamam.
Bu arada Zeynep rahat al.
geri.
Alparslan alıp köşende bir baksan.
Ya alın arabayı bakın bir ekip arkadaşlar.
Diğer tarafa götür.
Açın ama bir götürmezden geliyor.
Götür.
Bir bakın içine ne olmuş. Bir kapatın açın aracı.
Yavaş yavaş. Ha açalım çalıştı.
Tamam. Zeynep düşürme.
E bağlandı ama çalıştı.
Sus.
Hızını değiştirin.
Kablolarınızı kontrol.
Yürü.